Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Uzun zamandır beraber uzun video çekmiyorduk. Siz de izleyemiyordunuz. Bu durumda nasıl bir şey vardı tam şey yapamıyorum ama bugün sizlerle PUBG oynayacağız ama iyi oynayamayabilirim. İyi oynayabilirim. Çünkü bilgisayardan oynayacağım. Hesabım zaten oldukça kötü. Acayip ama acayip çok kötü. Şimdi sizlerle birlikte PUBG'ye giriyoruz. Bakın hatta daha yeni yükledik. Hesap çok kötü. Bakın arkadaşlar, şimdi <clears throat> özelleştire geldim. O silahlar falan da varmış. Bunu hemen giyelim. O Arjantin'in deplasman forması. Arjantinli olduk arkadaşlar. Bunda şunu mu alsak? Bu iyi, ayaklar. Bot tamam, kaydet. Çünkü üstümüz falan da çok kötü. Bakın hiç kostümümüz falan da yok. Şimdi yapıyoruz. Başladık maça. Benim ekran daha yeni dondu. Ondan dolayı videoya devam edemedim. Bekle, şey olmuş. Heh. Şimdi PUBG'ye girelim. Nasıl gireceğiz ya? Heh. Arkadaşlar girdik. Şimdi şeyleri gösterdi. Tuş rehberi. Tuş rehberi. Anladım. Tuş rehberini gösterdi arkadaşlar. Şimdi tam hadi oyuna girmesini bekliyoruz. PUBG çok iyi bir oyun. Kalitesi biraz düşük, kötü. Bekliyoruz. İnternetim mi gitti ya? Yok arkadaşlar. Neden böyle çok donuyor bilmiyorum ama. Geldi. Ses geldi. Geliyor. Neden böyle gidiyor ya? Arkadaşlar video eğlenceli. Eğlenceli olmasını istiyorsanız like atın. Eğlencesiz olmasını istiyorsanız hiçbir yap. Arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki de. Yani videonun sonuna kadar gidin. Gitmeyin. Arkadaşlar bakıyoruz. Hala like atmıyorsunuz ya. En sonda atıyorsunuz. En sonda da belki atmıyorsunuz. Görüyorum ki abone de olmamışsın. Hadi abone olup like atın. Domates tuşunu patlat. Ve mavi yaban mersinde ye. Hadi. Yediysem maça başlıyoruz.
Niye açılmıyor ya? Aha, ses geldi. Açılıyor. Biraz daha beklersek açılacak herhalde arkadaşlar. Hatta paraşütten atladı bile. Ama hala bizim oyun donmuş bekliyor. Donmadı, şu an devam ediyor işlem. Şurada paraşütten atladık şu an ama. Aha, şu an paraşütü de açtık. Şu an atlıyoruz. Öleceğiz herhalde ya. Biz hareket ettiremeyeceğiz herhalde. Arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Beklerken söyleyeyim. Ya üf, hadi ya. Bu nasıl internetmiş anlamadım ki arkadaş. Böyle kötü internet görmedim ben hayatımda ya. <clears throat> Büyük ihtimalle videoyu yayınlayamayacağım. Siz sardırın buraları. Ben beklerim.
Orada öldüm mü ölmedim mi bana söylersiniz. Siz sardırın buraları. Ben durdurup nasıl... Aha. Sardırmayın sardırmayın arkadaşlar. Koş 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 koş. Ya şurada ev falan var herhalde. Ya atladığımız yere bakar mısınız arkadaşlar? Şurada ev var. Acaba oradan silahlansak mı? Daralacakmış. Ya oyunda 79 kişi kalmış. Ben daha yeni şey yapıyorum ya. Aa motor, vallahi motor. Biraz da donuyor arkadaşlar. UMP. Ne bu? UMP mi? Bakalım ne gelmiş silah, tam göremedim. Evet arkadaşlar UMP gelmiş. Ya motosiklet gitti. Motosiklet gitti. Neyse. Ya da böyle devam edeceğiz o zaman. O zaman böyle devam edeceğiz. 73 kişi hayatta. Aa. Burada araba da vardır şimdi. Abu çok iyi olur. Mük olur. Adım gibi mük olur. Araba vardır inşallah arkadaşlar. Hadi dualarınızla gidelim. Dua edin, dua edin. Dua, dua, dua ederek gidelim. Araba gördüm ama adını siz söyleyin. Patlamış. Kullanılmayan arabalardan. O Scar.
DBS var. Abo. Tabii ki de Scar'ı mı bırakacağız? UMP mi? Tabii ki de UMP. Lan hayır ya. Eyvah. Yanlışlıkla ev patlattık arkadaşlar ya. Çantada nasıl yer yok? Abi çantada yer yok diyemezsin bana ya. Alamıyor muyuz? Bizim çanta nerede? Aa, envanter bura. Bizim yelek. Bu ne ya? Mavi çip ne? Neyse. Biz gidelim. Şuradaki eve gidelim. Girelim. Bakalım burada bir şey var mı arkadaşlar? Yoktur ki. Nereden olacak ki? Bu ne? Oo. Oo, 9 mm. Arkadaşlar neden bu kadar az yer var? Mesela bunu alalım hemen. Tabancamızda mesela mermi kalmıyor arkadaşlar. Mermi varmış.
Zor çıktık. Ha, yanlış. Yanlışa basıyormuşuz arkadaşlar. Tabii ki de bandaj alıyoruz. Abi biz AKM'yi mi bıraktık? AKM nerede? AK yok. Ne ara AK'yi bıraktık abi? Ben AK'yi bırakmadım ki. He, buradaymış. Burada da fazla oyalanmadan gidelim bence ya. Böyle iyiyiz. AK falan da var. Bir M416 da çıksaydı şöyle Scar'ın yerine. Neyse, Scar da iyidir. Ben hemen cam basmam gerekiyor ya. Şöyle enerji içeceği yatıyorum. Nedense bu kadar az benim şeyim. 42 kişi hayatta kalmış. Nerede? Aha, adam gördüm. Ama paraşütte. Neyse arkadaşlar, hadi devam edelim. Adam modemi söktü götürüyor. Neden hala paraşütte o adam? 40, 39 kişi hayatta kalmış. Neden hala paraşütte? Oyun internet falan mı yavaşladı diyeceğim. Bizde de aynısı oldu ama biz 72 kişi kaldığında paraşütten atlamış haldeydik. Yerde duruyorduk. İlginç. Neyse. Kiti nasıl kullanacağım ben? Tabancaya şey takmışız ya.
Oh, artık sırt çantamız oldu. Artık çantamız oldu. Daha iyi oldu. Çok daha iyi oldu. Arkadaşlar inşallah sizi sıkmıyorumdur. Hemen şimdi şey yaptık. Şurada. Oyun alanı daralıyor ya. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. 30 kişi hayatta kalmış. Şu an benim bir tane bile adam görmem lazım ama adam görmedim şu ana kadar. Herhalde ilk 5'in içine, 10'un içine gireriz. Belki de 3'ün içine gireriz arkadaşlar. Belki de mavi bölgede ölürüz diyeceğim de şu an bölgedeyiz yani. Pek sanmıyorum mavi bölgede öleceğimizi. Şu an mavi bölge mi? Pochinki falan full gitmiş. Abi iyi ki Pochinki'yi atlamamışız ama. İyi ki şuralara falan atlamışız. Şuradaydı diye hatırlıyorum. Pochinki falan full gitmiş, yoksa ben Pochinki'ye atlardım. 24 kişi bu bölgedeyse niye daha bir kişi bile göremedim? Ay şuradan ses geldi. Vallahi şuradan ses geldi. Aha vallahi sıkıyorlar. Neden sıkıyorlar ya? Adam bir yerden sıkıyor ama. Şuradan sıkıyor. Şuradan sıkıyor.
Bir kişi öldürdük, onu da zor öldürdük ya. PUBG acayip kalitesiz bir oyun. Tabi şeyde neydi? Bilgisayarda acayip kalitesiz. Telefonda bu kadar kalitesiz değil ya. Adamı vuramıyorum ki. Silahın ucu acayip yükseliyor. Adam vuramıyor. Adam vurulmuyor yani. Daha yeni siz de gördünüz. 13 kişi hayatta ve ben bir kişi öldürdüm. Çünkü hiç kimseyi görmedim. Bir kişi gördüm. Mavi bölgeye yaklaşıyor, geliyor. Aa, adam gördüm. Durdum orada. Ben nerede gördüm o adamı?
Bir adamı şurada gördüm. Ortaya gitmem lazım benim. Abi. Aha. Vallahi drop düştü. Vallahi billahi drop düştü. Arkadaşlar şu ana kadar izlediyseniz like atıp abone olmadıysanız. Aha. Al aman çabuk al çabuk al. Ha? Nasıl ya? Tövbe estağfurullah. Adam oradan mı vurdu bizi? Çok ilginç bir an. Allah Allah. İzleyelim mi? Değişik bir şekilde vurulmuşuz. Bota ölmedik. Bende dürbün falan yoktu. Ben niye izlemeye girdim ya? 4 kişi hayatta kalmış. Neyse arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda Fortnite oynarız, Zula oynarız. Ne isterseniz bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz ve bay bay.